Her güne bir sayfa çeviri. Yedinci gün. Bakalım bir sayfayı kaç dakikada çeviriyorum. Başladı. İhtiyar edilen büyük fedakarlıklar devletin olanca kuvvetini sarf ettirmekte idi. Bu dahili keşmekeşler tesiriyle devletin vaziyet ve haysiyeti hariciyesini dahi bittab düçar ruhuna ve tezelzül oldu. Bu hengamda öteden beri zaten kavi bir düşmanımız olan ve zayıf bir günümüzü bekleyerek kendi politikasını tatbik için müterakkıb fırsat bulunan Rusya şark meselesini çıkardı. İşte böylece Kırım Muharebesi açıldı. Eğer bu muharebede kendi makasıt ve menfaat-i siyasiyelerinden dolayı bize dost bulunan Fransa ve İngiltere devletleri muavenette bulunmamış olsa idiler, devlet-i aliyemizin ne kadar tehlikelere düçar kalacağını bugün tahminen bile tayin etmek mümkün değildir. Bu devletler hakikaten bize ciddi muavenetlerde bulundular. Devletimizin tamamiyet-i mülkiyesini o zaman için muhafazaya hizmet ettiler. Ve bu vasıta ile icrayı ıslahat için çok zaman kazandırdılar. Zira bu muharebede kat'i bir mağlubiyete düçar olmuş bulunan Rusya'nın az bir zamanda baş kaldırıp da yeniden taarruza başlaması imkansız bir hale getirilmişti. O devirde Cenab-ı Hak, arkadaşlar şurası ahval olması gerekiyor fakat Elif'i unutmuşlar. Ahvali umumiyemizi şu suretle müsait ve salim bir vaziyette bulundurduğundan bizim için bir daha öyle bir tehlikeye düşmemek gayretiyle tariki teceddüt ve salaha girmek, o sebili selamette büyük adımlar atmak, şüphesiz birkaç sene sonra yeniden hücum etmesi pek tabii ve kat'i olan şimal istilacısının arazını temelinden yıkmak şeklinde devam etmekte.